Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün El Primo ile ringde güleş yapacağız. Herkes El Primo'yu seçecek. Bir ring yaptı. Muhammed arkadaşımız harika bir ring yaptı. O ringde kapışacağız. Ringimiz bu bak. Herkes bir köşede doğacak. Birer ikişer tane yük alacak ve içeriye girecek. Eğer şu iskeletli yerlere atılırsa ring dışı. Çıkamıyor zaten oradan. Kurtulamıyor.
Bak istek attım. İstek attım.
Evet. Çıkamıyor. Ee, en son kalan ilk üçe, ilk üçe, son üçe yani üç puan vereceğiz yani. Üçüncüye bir puan, ikinciye iki puan, üçüncü, birinciye üç puan vereceğiz. üç maç sonucunda en çok puanı toplayan birinci olacak.
Hadi başlayın.
Şimdi hemen başlayabiliriz.
Baba bak şanslıyız, ikimiz yan yanayız.
Evet, hazır desin herkes.
Baba merhaba.
Sıraç hadi. Hazır ol bak, başlıyor.
Ben hazırım.
Hadi futbolcu, hadi gözünü seveyim.
Şöyle bak kaslarımı göstereyim, hazırım ben.
Tamam, biz de hazırız bak, başlıyoruz başlıyoruz bak, çok heyecanlı. üç maç, tamam mı Sıraç?
Aa ben ortada doğdum.
Sen şanslısın o zaman. Tamam.
İki yükle. İki.
iki yük mü var?
Evet ortalarda iki yük var.
E, tamam, burada da iki yük var oğlum. Her yerde.
He.
Tamam.
Tamam. Tamam kafanızı kırmaya geliyorum.
Hayır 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 hayır, vurma vurma vurma, geri git, vurma vurma.
Aa, vurmaya lazım.
Şimdi şimdi başlayabilir.
Şu karakları kırayım mı?
Sıraç Sıraç kenarlardan çekil, başladı bak.
Ne yapacağız?
Tamam, kavga edeceğiz.
Tamam sen kavga edeyim, gel. Gel.
Öldü.
Tamam kafana vurayım.
Sıraç dur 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 kaçın. Lan oğlum arada kaldım ya ya. Oha. Sıraç dur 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 bakayım be. Hemen şuradan çıkayım izleyeyim ya. Hemen izleyeyim ben. Burada böyle olmuyor yoksa. Çabuk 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 gir lan, çabuk gir lan.
Eee haritaya bozdu.
Çabuk. Kim bozdu?
Biri haritaya bozdu.
Tamam bak ben izliyorum bak. Yaso çıkarsa ceza.
Hangisi?
Yaso. Sen neredesin?
E, bu öldü.
Öldün mü sen? Ali Rıza orada kaldı.
Sen...
Bak.
Bakayım nerede kaldı?
Burada, buradan çıkamıyorlar.
E bunlar çıkıyor. Bunlar geliyor.
Ama orayı kırmışlar bu sefer.
Aa, kırdılar.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Aliza Halil'i öldürdü.
Hayır bak.
Halil Aliza'yı öldürdü.
Ama ringin dışına çıkanı ellemeyin aslında. O orada kalsın.
Abi çok...
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Puan da olmasın, bu iş karışıyor o zaman. Sadece zevkini oynuyoruz, tamam mı? Zevkini oynuyoruz. Bak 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 bak. Arada kaldım ben.
Futbolcu geç.
Baba, baba, ölüm, ölümün belli oldu.
Best. Heh. Sen mi öldürdün lan beni? <laughs> Hiç utanmıyor bir de he diyor. Yapma babacım.
Bana ne işte?
Sen şimdi yapma baba.
Üstüne bir de gülüyorum öldürdü mü?
Bir de, bir de utanmadan gülüyor mu?
<laughs> Evet, baba da gülüyor.
Ringimiz nasıl ama Siraç?
Lan şuraya girin, lan şuraya girin, ortaya girin. Orada güvenli olur.
Hayır, adamlar orada sıkıştırır daha kötü ya. Ha bak Nurefsan öyle yaptı.
Nurefsan zaten sıkıştırırlar ama sen bir özel gücüne bam kullanıyorsun, adamlar havaya uçar.
Evet.
Şöyle bam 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 yaparsın. Edersin ona bam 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 bam. Nur Efsan bam bam yapar.
Ha bak.
A ana ana gücü doldu bunun. Bakalım ne olacak. O da orada kaldı. Aa ortalık karıştı. Allah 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 Allah.
Bak bam yaptı.
Allah Nur Efsan gitti. Aha. Aa. <laughs> Futbolcu kazandı.
Küçük çocuk babasını öldürüyor.
Tamam. O ya sen babamın insan babasını öldürür müsün?
Aha çok şanslıyım, yine ortadayım.
Yine mi ortadasın?
He. Ne olmuş ki?
Ben burada dursam ne olur?
Ama orta daha tehlikeli baba.
Aynen. Ben demin ortaya girdim. Öldüm.
Aha Aliza'layız. Aliza, Aliza tamam. Tamam takım takım takım. Takım takım takım.
Bak girdim ben. Ben korkmuyorum ortadan.
Allah belanı. Lan, aa, öleceğim. Kesin, kesin ya.
Ne oldu lan?
Öldüm.
Niye öldürdün lan?
Bak. Şu is.
Dur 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 dur.
Bak şu üst öldürdü beni. Şu öldürdü. Orta. Bak şu kaçan öldürdü. Bak orayı yıkan öldürdü.
Dur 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 dur. Tamam tamam ben burada dur bak. Oh ben arada bak herkes birbirini yiyor. Ben kendi aramda. Hop.
Ben seni izleyeceğim. İş. Allah'ım inşallah.
Gel lan buraya.
Allah'ım inşallah.
Hop bak da nereye attırdım lan. Anam anam anam.
Oh. Kafasını atla.
Hop kaçamadım lan oğlum, iki saat seçemedim ya. Da oradan oraya fırlattım adamı. Çabuk izle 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 izle.
Onu sulara atsaydın.
Oğlum, oğlum kimi?
Tut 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 tut. Bak tara tara böyle tara.
Dur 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 Sıraç. Şuradan izleyeceğim. Allah Allah niye öyle yapıyor ben onu anlamadım. Hadi.
Bak bak ben ortadaydım bak.
Ha bak Yoso sıkışmış kalmış Sıraç.
<laughs> Eyvah eyvah. Aa çocuğum oralarda mı kaldın? Oğlum ne oluyor?
Kır onları kır kır kafasını kır onları.
Başka adam kaldı mı? Yok. Değil mi? Yok. Şimdi bunlar da pehlivanlar etrafında dönülüyorlar. Haydi bre pehlivan pehlivan. Altta kaldım diye üzülme, üste çıktım diye sevinme.
Haydi.
Haydi bre pehlivan. Aa bak <laughs> ya, ellemesen bu mecbur şeyden ölecek Sıraç.
Hangisi?
Baksana <laughs> yapacağı hiçbir şey yok.
Var.
Ama nasıl doldu onun ultisi? Kendiliğinden doluyor mu?
Yok.
Var mıydı yoksa?
Vardı da onları korkutmak için yapmamıştır.
Ya aslında yaklaşmasalar bu ölecekti ha. Şimdi kaybederlerse ben bilmem.
Bak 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 şuna bak şuna.
Ee, Best oraya girdi. Allah Allah. Halil Çetin oraya girdi. Anam ikisine vurdu. Ortalık karıştı. İkisine hop Halil ikisine. Aha Halil yendi vallahi. Halil yendi.
Baba bir şey vereceğim lan.
Hadi lan. Hah başlıyor Sıraç.
Oh, oh, oh.
Sıraç yine mi ortadasın lan? Ha bu sefer ben ortadayım Sıraç.
Hayır. Abi sefer ben yanlardayım. Alize Allah hem de.
Ali Rıza ile mi?
Tamam. Ben iki tane.
Ay sen bana gelmiyorsun değil mi? Gel gel sen gel. Sen, sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin?
Sakin ol oğlum, sakin sakin.
Sen beni mi öldüreceksin ha?
Sıraç. Sakin. Bak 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 hile yapıyorlar. Bak bak hile yapıyorlar. Birbirine ulti dolduruyorlar.
Baba bak nereye gittim?
Oğlum tamam sen orada dur.
<laughs>
Ha tamam ama oradan çıkabilirsin. Arkadan çıkabilirsin Sıraç. Bak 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 yaklaş Sıraç, şunu öldürelim.
Yok gelmem ben.
Niye gelmiyorsun Sıraç?
Saklanıyorum ben.
Niye?
Ne yapayım?
Saklan tamam.
Burası en güvenli yer. Hadi gelin gelin. Gelin siz gelin. Heh, şimdi gelemezsiniz. <laughs> Abi nereye saklandım ya?
Ha, nereye saklandın Sıraç?
Or- oralara gitsene, yukarılara. Yukarı çapraza gitsene.
Dur oğlum. Oğlum buradan gitmek kolay mı? Baksana yamyam dolu ana.
<laughs> Ben oralardayım.
Beni öldürecekler.
Oralarda sıkıştım kaldım. Ben oraya kırdım geldim. He, İsmail. İsmail sen. İsmail merhaba. <laughs> İsmisin. İyi misin İsmail'cim?
Dur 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 Sıraç.
Uy. Uy. Bak buradayım baba. Merhaba.
Tamam babacım dikkat et kendine. Oradan dikkat et. Daha yedi kişi var bak. Tamam oraya gidelim.
<laughs> Bak orada duruyor.
O futbolcuyu senin yanına atarsam seni öldürür.
O yüzden atmıyor mu?
Atmıyorum o yüzden. Sen oğlum üç yükü nasıl aldın lan?
Biri, iki tanesi iki, oradan aldım Halil sinirlendiğim için ondan sonra.
Gel.
Anladın mı?
Evet anladım babacım.
Siz iki yüklü müsünüz hala? Hua!
Ha öldü öldü öldü.
Lan ağzına burnunu kırarım!
Hayır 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 hayır.
Ağzına burnunu kırarım!
Hayır lan öldüm lan.
Ağzına!
<laughs> Sıraca bak. Aferin. <laughs> Kimi öldürdün sen Sıraç? Dur bir enerjin de olsun. Tamam enerjin de olsun Sıraç. E, evet çok iyi oynadın.
Çok iyi oynadım değil mi?
Dur sakin ol.
Lan dede!
<laughs>
Lan sakin ol lan ben! Aa, çok sinirlendim!
Tamam sakin ol. Sakin ol tamam dur. Az enerjin de olsun. Enerjin de olsun.
Aa, çok sinirlendim!
At adamı at adamı. At. Aferin lan ikinci oldun Sıraç aferin. Bravo.
Abi çok güzeldim la.
Aynen çok iyi oynadın. Sıraç. Şimdi tamam. Evet çok eğlenceli geçti. Biz sonlarda gezdik değil mi Sıraç? Evet.
Evet ama ben de ikinci oldum.
Evet. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.